Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, ışıkla ilgileneceğiz. Ne haber ışık?
Arkadaşlar bu videoya en az yirmi like gelsin ve benim suratımı görmek için yirmi like ve abonemiz yükselsin.
Biraz yirmi like. Aynen.
Tipe bakın bir de arkadaşlar, tipe bakın.
Şuradan çıkışık.
Ayıcık oldu artık, ayıcık kedi yerine geçti.
O yüzden koyacağım. Artık hiçbir yere çıkmayacaksın.
Evet arkadaşlar, burayı da kapadık özellikle.
Çıkmayacaksın.
Kapıyı açıyor.
Uçuyor.
Bir denerdik de kaçmasın. Sonra yakalamak zor oluyor. Koltuğun altına giriyor. Vurdu. Ra na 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 di da na na
Hayır. Çıkışık.
na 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 na. Onu gösterme o bebeği arkadaşlar. Bir bebek var, onu gösterme.
Aynen.
Şunun gibi bir bebek ama yani başka bir şey ya.
Aynen. Onu şeyde kullanacağız. Hayır. Işık.
Bakın arkadaşlar, size ışıkla bir oyunumuz göstereceğim. Burnuna vuruyorum. Bir vur. Aa bak bak. Kafana vurdun. Vuruyorum, burnuna vurun siz de kedilerinize. Harekete bak, harekete. Ah. Oo bak bak ayakta. Aa.
Lan kedi seni çizmiş bildiğin.
Evet arkadaşlar, çok çizdi, şuna bakın. Parmağım kanadı.
Bakayım.
Hı? Şuram kanadı. Siz belki görmüyorsunuz. Bak. Çok küçük kanadı aslında.
Bakayım.
Şöyle.
Geçmiş olsun kanka.
Dış ses.
Bak şimdi.
Arkadaşlar.
Diş sesi yani.
Arkadaşlar şimdi bağıracağım. Kaçıyor arkadaşlar normalde.
Aynen.
Çok ses. Ne yaptın? Hayvan kapadı.
Bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar Yiğit kediden korkuyor. <laughs> Ben alayım. Ay arkadaşlar kameraya tekme attı.
<laughs> Aynen. Ay bak. Asil ben nasıl üstüme atlamaz değil mi?
<laughs> Ne alaka? Arkadaşlar Yiğit delirdi. <laughs> Sen de kamerayı tut. Ama suratımı gösterme. <laughs> Tut kamerayı.
Hayır hayır hayır. Olmaz olmaz. Ay yani. Şey.
Dış ses. Aldım arkadaşlar.
Benim dibimde şu an.
Kral kral.
Kraliçe. Ay kafamı vurdum.
Ay. Pardon.
<laughs> Tam şuraya vurdum. Pislik. Arkadaşlar bakın burada da kedilerimiz var bizim. Look. Özellikle kedi çorabı giydim. Yine kaçtı arkadaşlar.
Bak şu bizim kedi. Şu o kedi.
Evet.
Ya ben Ponçi'yi çok seviyorum.
Yok, gözleri yok.
Ponçi'yi çok seviyorum.
Bu boncuk isimleri bile var.
Ya.
Arkadaşlar geri kaçtı.
Kedi yine kaçtı.
Geri kaçtı. Ben bakıyorum burada. Flash açıyorum. Arkadaşlar. Aha biz gördük. Gitti, gördüm acaba arkadaşlar.
Ben, ben, ben de gördüm.
Arkadaşlar gördünüz mü? Az önce gözüküyordu şu an.
Işık gel lan. Gel lan buraya.
Ben çok net görüyorum arkadaşlar.
Asil. Ay.
Şöyle.
Arkadaşlar bu arada Asil desem e, soy ismi.
Evet. Yani.
Asil gel gel. Pis pis pis. Asil.
<laughs> Osil mi?
Gel. Soy ismini diyorum.
Hı.
Ha kamerayı al.
Kameraya bende.
Tamam kamerayı al.
Kamerayı gördünüz arkadaşlar. <laughs> Rahat rahat oturuyor orada. Şimdi o istedi arkadaşlar. Ben onu alabilirim. Bakın arkadaşlar burada.
Gel. İşte. Ne kadar yeteneklisin.
Gel buraya.
Oh, sonunda alabilirim.
Oralara girmek yok. Sen kapa her yere. Ay. Tamam.
Aa ben de elime almak istiyorum.
Alamıyor arkadaşlar. Şöyle koyalım. Gidelim. Arkadaşlar kediden korkuyor.
Evet. Evet, kediden korkuyorum. Çünkü böyle kediler ısırıyor.
Nereye koydu arkadaşlar? Koya koya şu şeyin üstüne koydu. Dolabın.
Yani.
Aa oturdu. Biz seninle video çekerek oturman için mi video çekiyoruz şepik?
Pis pis.
Arkadaşlar dur dur dur. Bak yatıyor arkadaşlar.
Aa evet.
Tacın üstünde yatıyor. Alayım. Ay tacla oynuyor arkadaşlar. Oh.
Atlasana, atlasana. Korkak.
Aşağı. Aşağı itsene. Aşağı it. Bekle arkadaşlar, aşağı itemedi. İt. Aşağı it. Aşağı. Oh my god. Biz göremedik. Arkadaşlar o arkadaşlar bir dakika. Bir dakika kapıyı açabilir. Her an kapıyı açabilir. Bir dakika arkadaşlar. Hiç dokunmasaydın.
Hayır hayır açmasın. Yani.
Kapıyı açma özelliği var hayvanın. Ne alaka? Ay. Yine oturuyor arkadaşlar. Yiğit bir katil.
Yani korktuğum için
Katil demeyelim. Bakın şurasında şey var. İsmini unuttum.
Kur'an.
Evet.
Kur'anları çok sevdiğim için taşıyorum.
Koçuyor. Na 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 na.
Yani bildiğin kedi. Aha, alıştım galiba. Alıştım galiba.
İtme, aşağı atmasaydın. Gidiyor arkadaşlar. Beni yalnız bırakın. İstemiyorum ben sizi. Şapşik. Ne? Kameraya evet abone olun diyor. Abone oldunuz mu?
Üst kata çıkar mı?
Yok arkadaşlar, üst katımızda. Aa, arkadaşlar size ışık üst kata çıksın. Bir sen üst kata çıkar ışığı.
Hı hı.
Sonra bir şey yapacağım. Tam şuraya getirebilir misin? Bak elim burada. Bak. Arkadaşlar hemen biz de bakalım. <laughs> Tamam. Tam oraya koy bakın. Bak patisini sokuyor arkadaşlar, oynuyor. Aa. Aa, ay arkadaşlar. Of, çizikleri görüyor musunuz?
Bunları çizdik.
Çizik el. Ya.
Aha.
Arkadaşlar ben bir üst kata geçeyim Yiğit orada. Şey yapalım. Arkadaşlar. Aa, ay yine tırmaladı arkadaşlar.
Dur ben onu montundan tutayım. Bana bir şey yapamaz.
Arkadaşlar biz hemen kediyi biz sakinleştirip ve kendim sakinleşip geliyoruz.
Çünkü çok kalın. Ay, bunu orada.
Arkadaşlar ben bir kamerayı arkadaşlar bir kamerayı açtım, şu duruşa bakın.
Ben şimdi onu yatağa atacağım. Aş burada.
Oha arkadaşlar, o zaman ben hemen aşağı inip açayım kamerayı.
Hayır, asıl bir dakika. Tamam, bir şey diyeceğim.
Asil mi?
Ay.
Asil ya.
Ben sana diyorum, sana. Sen kameramansın.
<laughs> Arkadaşlar ben hemen aşağı ineyim.
Ben, ben şimdi Asil'i...
Gel, görüşürüz.
Hayır hayır.
Arkadaşlar aşağı indim şu an, atamadı Yiğit.
Ya.
Patileri burada, patileri burada. Patisini kameraya sokacak. Arkadaşlar Yiğit hemen al şu kediyi. Şuradan al.
Tamam alıyorum.
Arkadaşlar normal ismi Işık, soy ismi Asil.
Evet.
Ay ağzını görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ay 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 kamerayı pati attı, gördünüz mü?
Ya bir şey diyeceğim, bunu ince yap, sen yap bence.
Tamam e, arkadaşlar ben alacağım. Sen bari kamerayı tut ama yüzümü gösterme.
Ya yüzün görsün.
Hayır, yirmi like gelince.
Aynen yirmi. Biz
Sansürlüyorum arkadaşlar.
şöyle göstereceğim.
Merhaba, ben sansürlüyorum.
Asil, Asil şimdi yatağa atacak onu.
Atıyorum.
Hayır hayır öyle değil öyle değil. Oha. Oha. Oha.
Kamerayı alabilir miyim?
Bayağı.
Dış sesler hemen kamerayı alsınlar. <laughs>
Montumu niye bıraktın?
Direkt attım arkadaşlar.
Diş ses bu yastığı almış.
Suratım gözüktü mü suratım?
Ne? Ama ne yapsın yani? Doğru, en doğrusunu yapıyor.
Şöyle mi yapsaydım?
Şöyle. Yoksa kediyi göremez arkadaşlar. Kedi de onu ısırırdı. Hadi videoyu kapatalım.
Yani. Bugün video bu kadar mı?
Yani.
Evet yani çok yorulduk. Arkadaşlar bir durun. Bak, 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 bak.
Bay bay.
Hadi kanalımıza abone olup like atmayı. Arkadaşlar şeyinden çok yor. Hadi artık videoyu şey yapalım. Bitirelim hadi.
Aynen. Bay bay.